Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar bir anda ücretsiz yumurtalar geldi dükkana ve ben de açmak istedim. Bir anda efsane vardı arkadaşlar. Sizlerle beraber bu efsaneyi açacağız arkadaşlar. Ve açalım bakalım. Şöyle açıyorum, açıyorum. Hadi efsaneden bir şey verirsin. Hadi bas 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 bas. Ne veriyorsun abi? Ne Godzilla baz mı? Hadi abi. Arkadaşlar bakıyoruz. Oho arkadaşlar. Robo Mike. Robo Mike çıkardık arkadaşlar. İlk kez bir efsanevi kostümüm oldu arkadaşlar. İlk kez. Rozet, of, rozetleri, sprey, oyuncu simgesi. Arkadaşlar bu videoyu almak istedim. Allah'tan da video almışım arkadaşlar. Siz de görmüş ol- oldunuz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım en izlemişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.